Sinop, Kastamonu ve Bartın 11 Ağustos 2021'de çok şiddetli bir sel felaketiyle karşılaştı. 82 vatandaşımız hayatını kaybetti. Özellikle en çok hayatını kaybeden Kastamonu'daydı. 71 vatandaşımız hayatını kaybetti. Sinop'ta 10 vatandaşımız geçen yıl hayatını kaybetmişti ve Bartın'da 1 vatandaşımız. Bu yüzden de yine bu bölgeler için, bu 6 bölge için kırmızı kodlu uyarı var efendim. Tekrar söylüyoruz. Çok önemli. Lütfen uyarılara dikkat edelim. Zira İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da uyarıları var. Asla alt katlarda, zemin katlarda kalmayın, üst katlara çıkın, olabildiğince güvenli bölgelere gidin. Dediğimiz gibi bölgede şu anda uyarılar var. Şimdi bu konuyu konuşalım istiyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi Meteoroloji Mühendisliği Bölümü ve Afet Yönetimi Araştırma ve Uygulama Merkezi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu bizimle. Sayın Kadıoğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Oya Hanım.
Şimdi malum görüntüleri birlikte izledik aslında, siz de izlemişsinizdir. Açıkçası afetin önüne geçmek biliyoruz ki mümkün değil. Evet var ama bunun hasarını en aza indirebiliriz. Bu şekilde önlemler alabiliriz. Zira bu önlemler vatandaşlar tarafından alınabilir, yerel yönetimler tarafından alınabilir ya da hükümet tarafından. Peki baktığımız zaman burada eksik olan ya da gördüğünüz tabloyu bize anlatabilir misiniz? Önce analizle başlayalım.
Bu şey var, bir uyarı var. Dere yatağında bulunan araçları çekin. Yani şu anda bu uyarıyı yapmamak lazım. Çünkü onları çekerken sele kapılabilir insanlar. Onlar aşırı yağış uyarısı verildiği zaman oralara park edilmemesi gerekiyordu en baştan. Yani burada görülen şey Oya Hanım, yerleşim, yani yerleşim zamanla bu yerleşim o kadar büyüdü büyüdü ki artık su akıp yolunu bulamıyor. Yani eskiden bir ev, iki ev, bir köprü, bir menfez yanlış olsa su yine bir şekilde yolunu bulup akıyordu. Artık o kadar doldu ki bu yerleşim bölgeleri. Yani gördüğünüz gibi ben şimdi bakıyorum buradan. Yani dere yatağında her şey, köprüler, menfezler yetersiz, binaların su basma seviyeleri yok, sıfır giriş bina, haberlerde söylüyor işte dükkanları su bastı gibi. Yani dükkanların su basmasını bile engellenecek çok basit önlemleri bile uygulamayan bir eğitimsiz bir halkımız var. Yani bu seller, fırtınaların da ilgili ilkokul, orta, lise hiçbir kitaplarda hiçbir bilgi yok. Yani Meteoroloji Genel Müdürlüğü, AFAD, vatandaş tedbirli olsun, dikkatli olsun diyor da vatandaşın nasıl tedbirli olacak, dikkatli olacağını kimse bilmiyor.
O zaman biz burada aslında aydınlatalım vatandaşımızı tam da bu konuda neler yapmaları gerekiyor peki?
Hala ben
Ne gibi önlemler almaları gerekiyor?
Yani şimdi bu tabii hangi aşamada olduğu çok önemli. Yani bir kere dere yataklarına asla ve asla yerleşilmez. Dere yatağı değil, taşkın yataklarına asla ve asla yerleşmemek lazım. Dereyi bakıyorsunuz bazı kurak günlerde dere çok böyle şey akabiliyor, böyle masum şey, ama onun bir yatağı var. Böyle bütün çakılla bellidir. Bir taşkın yatağı vardır. O onun yatağıdır yani. Şimdi biz bile insanlar yatarken böyle elimiz kolumuz bağlı yatmıyoruz yani. Yatakta sağa sola dönüyoruz yani. Bunu bir döndüğü bir şeyi var, bir yayılma alanı var yani. Biz bu alanı yok sayıyoruz ve buraya iki tane duvar yaptığımız zaman tamam diyoruz, bu iş bitti. Ondan sonra da hiç sanki dağın tepesine ev yapar gibi sıfır giriş ev yapıyoruz buraya. Yani su basman kavramı diye bir kavram tanımıyoruz. Yani mesela ben şimdi belediye başkanı olsam oralarda bu su taşkın, mesela bu seller oluyor ya, bu sellerin olduğu en yüksek su seviyesine işaret koyarım, bir plaka koyarım. İşte şu 27 Haziran günü su seviyesi bu kadardı, şu kadardı. Yani insanlar bunu görerek onun altındaki binaları kiralamaz, ev yerleşmez. Yani bunları biz hep unutmak üzerine yaşıyoruz. Bu yani köprüler bir kere yerel imkanlarda yapılmış, mühendislik şeyi.
Şimdi geçici köprüler vardı geçen yıl yapılan, çoğu yıkıldı diyebiliriz.
Ama ya o tabii selde yapılan geçiş köprüler var ama ondan önce de yani orada yerel imkanlarla yapılan köprüler var. Onlar da yıkıldılar. Yani onların da hesabı kitabı yok. Şu anda gördüğün şu binayı görüyor musunuz? Yani dere yatağında bina sıfır giriş yani. Bir de bunu göremiyoruz buradan. Belki bodrum katı var. Bunları terk etmemiz gerekiyor. Bir kere bu işi bir durdurmamız lazım. Yani bir kere buna bir dur dememiz gerekiyor. Yani bu rant için işte adam ev yapıyor, bir de bodrum kat yapıyor. Bir iki kuruş fazla para kazanacağım diye. Bir de bu yapsatçı oluyor bunlar. Orada kendisi oturmuyor. Mesela bakıyorsunuz burada yani tamamen altyapı problemi var. Tamamen ezbere bir yerleşim mantığı var burada. Yani bakıyorsunuz yollarda sular fışkırıyor.
Peki Sayın Kadıoğlu, siz daha iyi bilirsiniz. Yani bu izinleri alırken özellikle bu bölgelerde dere yatağında yapılması planlanan bu evler için izinler alınırken bu çalışmalar öngörülmedi mi? Bu bölgeler riskli bölgelerdir diye.
Çoğu izin alınmadan yapılıyor, sonradan affediliyor. İmar affı vesaire gibi. Yani bu şey değil. Bu mesela nasıl bizim deprem bina yönetmeliğimiz var. Sel yönetmeliğimiz yok. Bakın bu böyle bir yönetmelik yok yani. Çatılar da böyle uçup gidiyor. Doğru bir çatı yönetmeliği yok. Doğru düz bir köprü yönetmeliğimiz yok. Yani bu tür yerlerde böyle bina yapılmaz yani. Yok böyle bir şey. Yani bu gidin Ihlamur Kasrı'na bakın Beşiktaş'ta. Ihlamur Kasrı'nı yapanların akıllı telefonu, bilgisayarı yoktu. Belki diplomaları da yoktu ama adamlar dere yatağında binayı yaptığını bildiği için yaşamalarını bir kat yukarıda yapmışlar. İki tane merdivenle çıkıyorsun. Yan tarafta bizim üniversitelerden mezun olan akıllı telefonlu, bilgisayarlı, güya modern mühendisler sıfır giriş bina yapıyor dere yatağını. Ondan sonra sen buraya ne yapabilirsin yani? Bütün kamyonları, dozerleri yığsan da buraya yapacak fazla bir şey yok. Şimdi caddelere, sokaklara bakıyorsun, hepsi göl olmuş. Yani bir tane mazgal yok caddeler, sokaklarda. Yani buradan drenaj sistemi yok. Zaten bazı cadde sokakların adı da Dereboyu Caddesi, Büyükdere Caddesi. Yani böyle bir şey yok yani.
Ondan sonra bütün bu yanlışları unut. İklim değişti, böyle oldu de işin içinden çık. Bu da çözüm değil. Yani bu belki bakın şurada gördüğünüz modern bir bina. Yani bütün okullar da öyle. Devlet de binalarını bu bölgelerde hastanesini sıfır giriş yapıyor. Yani 100 yıllık, 200 yıllık, 500 yıllık.
Yani bu aslında o bölgenin kaderi değil, değil mi?
Ya değil tabii. Şimdi Karadeniz'in eski evlerine bakın. Mesela Kılkamış Destanı'na bakın. Bırakın Karadeniz'i. Kılkamış Destanı'nda der ki biz akarsulara yakın yerleştik ama yükseklere der. Yükseklere der. Çünkü sürekli her yıl su taşıyor der. Ovaları o verimli hale getiren o taşkınlar. Ama yükseklere yani sadece, yani bakın şu okul, yani bu okulu bile devlet 2-3 tane merdivenle yüksek giriş yapamamış yani. Yani bu ezbere tek tip bina projelerle bu işler olmaz. Yani bunu bir değiştirmek, buna bir dur demek lazım. Yani her sene aynı.
Peki. Peki Sayın Kadıoğlu, özür dilerim sözünüzü böldüm ama şunu da merak ediyorum. Tabii ki afet öncesinde alınması gereken pek çok önlem var. Yapılar gibi, dere yataklarına evlerin yapılmaması gibi, mazgalların olması gibi pek çok şey var. Ama şu anda artık şehir bu gerçekle yüzleşti bugün. Peki bu saatten sonra ne yapmak gerekir?
Yani bir kere şu anda su basan bütün binaları tespit edip bunların mutlaka bir kentsel dönüşüme tabi tutulması gerekiyor. Yoksa bu problemi her sene yaşayacağız. Şu anda yapılacak şey, vatandaşı ben görüyorum işte kimisi yürüyerek sudan karşı karşıya geçiyor arabasıyla. Suya asla girmemek lazım. Yürüyerek ya da otomobille. Yani bu en büyük hata. Atasözü bile var bizde maalesef. Dikkat eden yok. Dibi görünmeyen sudan geçme der atasözümüz. Şu anda bu sular çok pis sulardır aynı zamanda. Bu suların girdiği binalarda temas ettiği eşyalar ve yiyecekler asla kullanılmaz. Ve bu beton binalarda bunlar girdiği zaman beton, ahşaplar bunu yutar. Zamanla bunu kusarlar, küf ve mantar olarak çok büyük astım ve benzeri üst solunum yolu hastalıklarına neden olurlar. Alerjiye neden olurlar. Yani bu çok zor bunun temizlemesi. O yüzden yani bu tabii ki söylüyor AFAD işte üst katlara çıkın.
Hı hı.
Yani tabii yükseklere çıkın denilir burada bu tür şeylerde. Dere yataklarına asla taşkın yataklarına yaklaşmamak lazım. Şimdi mesela bakın burada yağmur yağmıyor görülebilir şu bölgede. Güneş de olabilir bulunduğunuz yerde. Ama bu derenin bir havzası var. O havzaya yağmur yağıyorsa dağlarda siz onu görmüyorsunuzdur. Oradan gelip bir sel dalgası sizi alıp götürebilir yani. O yüzden bu gözünüzle gördüğünüzde değil, <laughs> duyduğunuzda inanın.
Hocam. Hocam sürem daraldığı için çok kısa net bir cevap alırsam sevinirim. Biz biraz önce bahsettik ama sizden duymak daha etkili olacaktır. Şimdi sarı turuncu uyarıyı duymuştuk ama kırmızı kod diyoruz. Kırmızı kod o bölge için ne ifade ediyor? Kısaca sizden alabilir miyiz?
Yani bu diyor ki bizim tahminlerde beklediğimiz şiddetli yağış ve sel olacak olaylar şu anda olmak an üzere veya oluyor diyor. Artık diyor ben seni uyarmıştım, hazırlan demiştim diyor. Şimdi harekete geç.
O tedbirini al. Aslında yapılacak şey burada o bölgeyi terk et anlamında. Suya girme, sudan uzak dur. Ne arabayla gir ne yürüyerek gir. Yapılacak şey bu. Bir de dönüşte bu binalara girişler de çok tehlikeli.
Hı hı.
Yani elektrik çarpabilir, bir de yılan ve benzeri hayvanlar girer bu sularla beraber işlere. O yüzden böyle içeride otlar, çalılar takımda varsa bir çubukla açmak lazım onları.
Dikkat etmek gerekir.
Yani bu da bunun ayrıca peşinden gelecek sıkıntılar da olabilir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bu bilgileri bizimle paylaştınız ve haliyle biz de belki bölgede bizi izleyenler vardır, en azından ne yapmaları gerektiği konusunda bilgilenmiş, aydınlanmışlardır. Çok teşekkür ediyoruz.